Yapacak çok iş var ama kimse bunu tek başına yapamaz. En son divan konuşmamda da bunu söyledim. Geldiğimiz yerde artık sihirbazlık da yetmez bu işe. Bu camia her anlamda bir araya gelmezse işimiz zor. Bakın, benim felsefemde mutlaka ve mutlaka Fenerbahçe'nin beş tane yurt dışında, yurt içi ayrı bir konu, yurt dışı çok daha geniş bir konu. beş tane scouting ekibi, izleme, oyuncu takip etme ekibi kurması lazım ki ve bu kuruma bağlı olacak. Yönetimler değişse de o konsept değişmeyecek. Elemanlar başarı oranlarına göre giderler, gelirler ayrı. Kim? <clears throat> En önemli yer Kuzey Avrupa, Almanya merkezli bunu yapacağız. En, ilk önce bunu yapacağız. Stadımızda tribün dizaynı yapacağız. Nasıl bir dizayn yapacağız? Kulağa önce tribün dizaynı, tribün mühendisliği hoş gelmiyor ama kulübünü, takımını destekleyen, gerçek anlamda o maçı aldıran taraftar dizaynını yapacağız. Derneklerden her ne ad, adı altında olursa olsun hiçbir maddi beklentimiz olmayacak. Yani şu deplasmana gidiyoruz, bu deplasmandaki giderleri siz karşılayın, böyle bir şey yok. Derneğin bir kaynağı varsa, bir para yaratmışsa dernek Fenerbahçe için sosyal sorumluluk projeleri olabilir, forma alıp verebilir, turnuva düzenleyebilir. Onların aklına gelecek çok daha büyük projeler vardır. Hepsini ben şu anda e, hayal edemiyorum. Şimdi Aziz Yıldırım önemli bir faktör Fenerbahçe'de. Aziz Yıldırım'ın seçime girdiği zaman mutlaka benimle görüşecektir. Çünkü beni en son kendisi tekneye davet etti. Beraber gittik. Ben öyle aradan sıvışmadım oraya. Beni davet etti sağ olsun. Beraber gittik. Ee, istişare yapacağımız şeyler vardır. O gün bakın Fenerbahçe'nin menfaatine neyse az önce şeyde de gördünüz. Ben gerçekten şahsi egoları bir kenara bırakmış, herkesin de bırakmasını istiyorum. Fenerbahçe için en hayırlısı, en doğrusu neyse, hiçbir aday arasında da ayrım yapmadan konuşuyorum. Çünkü gerçekten de tünelin ucunda ben şu anda ışık falan görmüyorum. Görenler de karşıdan gelen trenin ışığının olduğunun farkında değiller. O yüzden her şey olabilir. Yeter ki Fenerbahçe'nin menfaati ne olsun?